Merhaba arkadaşlar. Bugün orman meyveli güzel bir muffin yapacağız. Bunun için iki su bardağı unu öncelikle eledim. Bunun içerisine bir vanilya, bir kabartma tozu ekliyorum. Ve bir paket orman meyveli puding ekliyorum. Bunları şöyle güzelce bir harmanlıyorum. Evet, şimdi bunun içine üç yumurta, iki yüz gram yumuşamış tereyağı, evet, bir su bardağından iki parmak eksik süt, bir su bardağı şeker ve altmış gram kıyılmış çikolatayı ekleyerek bunları güzelce bir harmanlıyorum. Evet arkadaşlar, mikseri açtım. Şimdi mikserde bunu güzelce bir karıştıracağım. Evet arkadaşlar, şimdi kek kalıplarıma, muffin kalıplarıma birer kaşık koyuyorum. Evet arkadaşlar, şöyle hepsini koydum. Şimdi yüz seksen derecede ısınan fırında yirmi beş dakika pişiriyorum.